Manisa Büyükşehir Belediyesi vatandaşların ihtiyacı olan hizmetleri aksatmadan yerine getirmeye devam ediyor.
Anahtarlı mı bunlar?
Bu kapsamda Manisa Büyükşehir Belediyesi Soma Adnan Menderes Caddesi'ni baştan aşağı yeniliyor. Daha önce MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından altyapı çalışmaları tamamlanan caddede Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından da yapılan üst yapı çalışmalarının sonuna gelindi. Bu kapsamda Soma'nın prestij caddesi haline gelecek olan caddeye incelemelerde bulunmak üzere Manisa Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım ve Onarım Daire Başkanı Kurtuluş Kuruçay gitti. Kuruçay'a Soma Belediye Başkan Yardımcısı Abdullah Ekşioğlu, Manisa Büyükşehir Belediyesi Soma Koordinatörü Ethem Karasoy, Sanat Yapıları Şube Müdürü Serdinç Bulut eşlik etti.
Şurada bir yukarıdan gelen kısım vardı, yağmur suyu.
Yol Yapım ve Onarım Daire Başkanlığı ekiplerince hummalı bir şekilde sürdürülen çalışmaları inceleyen Daire Başkanı Kuruçay, yapılan Prestij Caddesi ile ilgili bilgiler verdi.
Şu anda e, Soma ilçemizin Adnan Menderes Caddesi üzerinde bulunuyoruz. E, bu caddemizin önemi hem meskun mahal hem de inkişaf gelişme konut alanının bulunduğu bir bölgeye hizmet veriyor olması. Bu noktada Soma bölgesel ısıtma sistemlerinin altyapı çalışmaları meydana gelmişti. Bu çalışmaların bitmesine mütakip yol yapım çalışmalarına başlamak üzereydik. Yine burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün inkişaf konut sahasında bulunması nedeniyle e, Soma Adnan Menderes Cadde Caddesi üzerinde bulunan içme suları, yağmur suları ve kanalizasyon altyapı sistemlerinin tamamının yenilenmesi talimatını verdi. Ve yakın zamanda bu altyapı çalışmalarının bütünü tamamlanmış durumda. Bu noktada da biz yaklaşık bin üç yüz metrelik kısmında beş bin metrenin üzerinde bir bordür çalışması, prizma desenli parke taşlarla birlikte yol zemininde kullandığımız kilit parke taşları olmak üzere toplamda yirmi yedi bin metrekare taş döşemesi yapıyoruz. Çalışmanın sonuna gelindi. Soma Adnan Menderes Caddemiz üzerinde altyapısı tamamıyla tamamlanmış. E, otobüs durakları, çöp konteyner sahaları, diğer araçlarımızın e, ihtiyaç duyacağı parklanma sahaları, dönüş kavşak noktaları ve aydınlatmasıyla e, Soma ilçemize yakışır bir prestij proje oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. En kısa zamanda da vatandaşlarımızın hizmetlerine sunmak için elimizden gelen gayretle çalışmaya devam edeceğiz.